Eser Yenenler'le Berfu Yenenler konuşulmaya devam ediyorlar. Ayrı ayrı program yapan ve bu yayınlarıyla konuşulan Eser Yenenler, Berfu Yenenler'le ilgili yaptığı itirafla gündem oldu. Sözleri sevenlerini üzdü. Eser Yenenler, Berfu Yenenler sosyal medyanın en çok konuştuğu isimler arasında. Sosyal medyada ayrı ayrı yayınlar yapan ve bu yayınlarıyla gündem olan Eser Yenenler ile Berfu Yenenler 5 yıldır süren evlilikleriyle magazin dünyasının en çok konuşulan isimler arasında yer alıyorlar. Son olarak bir davette görüntülenen ünlü çift Muhabir Online'a konuştular. Evli olmasaydınız birbirinizi programlarınıza davet eder miydiniz sorusunu sorulan ünlü çiftten Berfu Yenenler, ben evli olmasam da olsam da her türlü davet ederdim. Eser mükemmel bir konuk cevabını verdi. Eser Yenenler ise sunuculuğunu yaptığı linç programını kastederek ben davet ediyorum ama gelmiyor şeklinde cevap vererek eşi Berfu Yenenler'in kendisinin program davetini reddettiğini açıkladı. Berfu Yenenler'in ise buna cevabı 4 kere linç etti. Hiçbirini yayınlatmadım oldu. Ünlü isim ayrıca katıldığı programlardan birinin sonunda ağladığını da söyledi. Bu sözleri sevenlerini ağlattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.